Selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz hepiniz öncelikle. Bugün Man of Medan oynayacağız. The Dark Pictures Anthologies serisinin ilk oyunu. Daha önceden kanalda neyi yayınlamıştık? The Dark Pictures Anthologies Little Hope'u yayınlamıştık. Little Hope'u önce yayınladım. İkinci oyun aslında da. Bunun sebebi daha bu sene çıkmış olmasıydı. Until Dawn izlemişsinizdir. Yine Supermassive oyunlarından biri. Bu Supermassive'in oyunu ama Until Dawn değil, kendi serisi var. The Dark Pictures Anthologies diye. Şimdiye kadar da iki oyun çıktı. Gelecek sene de üçüncü oyunu çıkacak. Ve ikinci oyunun sonunda bize verdiği mesaj şuydu. En az bir kere daha görüşeceğiz demişti. Küratör şu an ekranda gelecek az sonra karşınıza. Hemen ben onu da vereyim. Şu an ilk oyuna geri döndük. Bu oyun 2010, 2019 yılında çıkmıştı. Bir yıl önce çıktı. İzlemiş olma ihtimaliniz var. Benim gözlerimden görmenizi isterim. Bana eşlik eden arkadaşlarımı görüyorsunuz hemen şurada chat. Onlara da teşekkür ediyorum yayına eşlik ettikleri için. Hemen oyuna geçiyorum. Yalnız oynama. Bak mesela indirdiğim dil yaması oyunun eski patch'ine hitap ettiği için şurası yok mesela. Çevirmemiş. TV gecesi. Hikaye arkadaşlarınızla oynayın 2 ile 5. Ya illa arkadaşımla oynamak zorunda mıyım? Ha, yalnız oynamaya bastım ben çünkü. <laughs> Ay ay. Evet, yeni hikaye diyoruz. Başlıyoruz. Çin pazarı, Güney Çin Denizi. Güney Çin Denizi. Tamam. Creator's Cut diye bir şey var lan. Hikayenin alternatif sürümünü oyna. Sinema versiyonu bitirdiğinizde kilidi açılır. Oo. Değişik şeyler var. Dr. Hill'ı hatırlıyorsun ha İhsan. Hi YouTube. Evet, oyunun yüklenmesini bekliyoruz. Yavaş yavaş gidiyor böyle. Konnichiwa Japonca ama Çince değil. Ni hao Çince. Çin'de geçiyorsa korkutacak çok şey çıkabilir karşımıza. Valla nerede geçtiği önemli değil. Diğer şey de 3. oyunun fragmanında da şey var. Amerikan askerisin yanlış anlamadıysam. Şeyle kapışıyorsun. Sümer mitolojisindeki ruhlar. Aa, ben bu arada denizden korkarım ya. Yani sudan korkmuyorum da deniz beni korkutuyor gece özellikle. Simsiyah. Ne olduğunu görmüyorsun falan. Burası da bir liman. Çin denizi falan dedi ya zaten. Amerikan bayrağı var. Tabut o muhtemelen. Neler olacak? Go to your station. Mayahi! O şarkı değil mi bu? Acaba yine O Death şarkısı mı çalacak bu oyunda da? 4 tane tabut var.
Oyunun sesi yüksek mi sizin için bu arada? Çünkü ben birazcık benim için yüksek olduğunu hissettim. Ses ve dil. Grafik ayarları işle birlikte ses ve dil. Ana sesi bir şuralara çekelim. Geri dön. Bir de şeye bakacağım. Altyazı var mı diye bakacağım. Altyazı hayırmış mesela. Altyazı evet abi. Altyazı neden yok? <laughs> Ses ayarı var diye seviniyor. En son bir Türk oyunu oynamıştık korku. Ses ayarı yoktu. <laughs> Chat ona çıldırıyor şu an. Bunlar asker. Dog tag'leri var. Yani işte künyeleri var boyunlarında. Ya verdiğim açıklama bak.
Alrighty, Buster. We better mosey on back to the ship.
Ha, bunlar piyade.
Whoa. Stop the presses.
What?
Bu herif tanıdık gelmiyor mu?
Looks like old Charlie Charming's got a little business to attend to.
Sanki önceki oyunlarda da bu vardı. Daha doğrusu şeyde vardı bu karakter.
你能搏斗吗，勇士？
Dövüşmeyi biliyor musunuz?
Can I fight?
Hey, give me a quarter.
Bana bir çeyreklik ver dedi.
Why?
Gonna find out my future.
Geleceğimi öğreneceğim. Abi girmeyin böyle işlere ya.
Let's have it. What's in store for me, Pop?
你对这些牌有疑问吗？
Liman pazarı. Bunlar bayağı Çince biliyor ama. Taşlara sormak istediğim bir şey var mı? Meraklı. Bana oğlumdan bahset. Zengin olacak mıyım? Oğlumdan bahsetsin ya.
I guess I just want to know about my son. Is he gonna grow up all right? Things gonna work out for him?
Yazık lan. Genç asker. Bu arada özlemişim ya. Bu tarz. Bambu taşı ya da ejderha taşı. Bambu taşı daha iyi gibi ya. Ha bu beyin, bu kalp. Az önce kalpten ilerlemiştik. Bambu taşı daha iyi olabilir ya. Bambu taşı daha iyi gibi olabilir.
看这张牌，告诉我，你看到了什么？
Taşa bak ne görüyorsun. Şahmat. Objeleri tutmak için basılı tut, kullanmak ve incelemek için çevirme. Çeviriyorum. Hazır mıyız?
It
Balık.
looks like a fish?
Balık ne demek? Bolluk, bereket.
你的财富可能来自任何 方向，
Kaderiniz her an gerçekleşebilir. Ne demek o?
但是当这样的风吹来，死亡和厄运肯定会随之而来。
Uy. Haçan hamsi dur da. Yakın. Ölüm ve yakın mı? Ne güzel şeyler söyledin.
Death. Wait, what? What does that mean? Hey, what does that mean?
Keşke ejderhayı seçseydik.
What the hell, man?
Hey, bud, let me get a go at it.
Oh yeah?
Ha, yumruk makinesi.
Think you got the stuff?
Severim bunları.
你能比你的朋友打得更好吗，勇士？
Fight? Sure. Let me another quarter?
Gonna start a tab.
Bu da sürekli kordur alıp kordur alıp şey yapıyor abi.
I'll give it a whirl.
Hadi bakayım. Ha, güzel makinaymış. Güzel. Bu kadar mı? İki yumruk mu sadece? Tamam, iki yumruk değilmiş. D mi? Oo, oha. Bayağı iyiymiş makina.
我以为你 说你可以搏斗。
Feint falan yaptırıyor. Eski bir yaptırıyor. <clears throat> Abi işte bana böyle D falan da elimin altında her zaman kullandığım tuşları söyle. Tamam, dövüşmeyi öğrendik böyle biz. Okey. Yalnız verdiği zamanı kısaltmaya başladı bana.
<laughs> Yeah, looks like I'm the karate master now. Wouldn't you know it?
为什么我在这个白痴上浪费时间？
Hey, Chuck, we better get back to the ship. We don't want to get stranded.
Niye bu aptalla zamanını harcıyorsun?
Come on, man. Just let me ask another question.
We really need to get back.
Hadi gidelim gidelim, boş ver hakikaten. Oha, gemi dipteymiş lan zaten. Oha, geminin heybete bak yalnız ya. Bayağı iyi.
Hold two!
Bayağı.
Cargo hold two!
Bu hangi zamanlar? Pasifik'te ne oldu ki? Yani şey, Pasifik değil ya. Çin'de ne oldu lan Amerika askerleri falan? İkinci Dünya Savaşı'nda Japonya ile savaşırken falan mı buralardalardı? Vietnam mı ya da? Vietnam Savaşı zaman bir iki ya 1970'ler mi bu acaba? Neyse, öğreneceğiz bakalım. Aynen İslam, aynen Vietnam gibi, aynen chat. Akıllısın chat, sevdim bunu. Abi boş değil ya bu çocuklar. Valla. Onun içinde mumya falan var değil mi? Öyle garip şeyler var. O kadar zincirlemişler, kilitlemişler.
Hey, man. Hey, where's my 50 cents?
Welcome to the candy shop.
50 cents?
50 cent.
What 50 cents?
Come on, man.
Ne çabuk sarhoş oldunuz, az önce değildiniz.
Buzz off, buddy.
Nobody pushes me around.
Of. Ne güzel geldi çaktı çavuş. Çavuş ama hiç bozmamış.
In my medical opinion, these men
Appear to be drunk off their rear ends.
Benle mi konuşuyor şu an?
Get this one to the medical ward. Throw the other in the brig and keep him there.
Benle mi konuşuyor? Ya aslında her şeyin güvenli olması lazım. Askeri bir gemidesin ya. Hani başına ne gelebilir ki? Kalabalık böyle herkes silahlı, baba yiğit adamlar. Şeydeki gibi çaresiz değilsin mesela. Little Hope'da çaresiz üniversite öğrencisiydin. Until Dawn da aynı şekilde. Bunun içinden ne çıkacak abi ya? Of. Güzel. Beyni aktı. Gaz mı çıkarıyor bu? Kimyasal bir tepkimeye mi girdi elektrikle? Ne oldu? Ölüleri mi diriltecek? Fısıldamaya başladılar. İyi yemiş ha. Şey, sağ gözden. Bu çocuğu tanıyor musun? Sedatifi yükselt. Sedatif yatıştırıcı. Oh, kambur durmuşum ya. Arkama yaslanacağım izninizle. Ha, rüya mıymış her şey? Joe, Revir, 22 Haziran. 1 saat 36. 1H36 öyle anladım ama. Bu arada WASD ile mi oynuyorduk normalde de? Bu oğlu galiba. Oğlu da büyükmüş ya. Kaç yaşındaki bu herif? Babama çabuk dön. Ha, çocuk göndermiş fotoğrafını. Bakalım sağda solda ne var? Şurada parlayan bir şey var.
What the hell?
Başladık. Dolaba saklanmak da kurtarmamış. O anahtarı alacağım, tamam anladım. Bir şey yok. Al. Masum takılıyor ya monitöre. Doktor bu. Tam başka bir şey göremeyeceğim değil mi? Bir şey çıkmıyor bir yerinde. Sadece yaklaşıp baktık. Yere cüzdan gibi bir şey düşmüştü. Onu alamayacağım mı?
Böyle bir şey gördükten sonra da bu kadar umursamaz bir şekilde yürümem. Ha, adam bizi içeri kilitlemiş. Doktor. Ha, revirdeyim ben. Adam bir şeyden korkup içeri kilitlemiş, kendini dolaba saklamış ama yine de ölmüş. Abi yine Dark Pictures başladı. Bir de gemide geçmesi. Şu tarafta gidiş vardır. Gel bakalım. Abi hayalet gemi muhabbeti korkutucu biraz ya. Herkes ölüyor ve gemi kendi kendine denizde süzülüyor ya. Oy.
Howdy, Charlie. How's your time off?
Oh, just get me out of here already.
Ha, Charlie'yi de hapsetmişler.
What the hell is going on out there? I heard aircraft and gunfire.
Uçak sağlamış.
Me too. And there was a corpse
Body.
What?
Corpse.
in the sick bay.
Something's wrong. Let's get out of here.
Bir şeyler ters gidiyor, hadi gidelim. Sen niye önden gidiyorsun delikanlı? Beyler seriden üst kata çıkalım. Ödüm patladı. Help diyor biri. Sakin ol. S'ye mi basacağım? S'ye basılı tut. Ha tamam. Şeye geldiğinde S'ye basılı tutacağım, anladım. Basılı tut değil ya. Tak tak. Tak tak. Tak tak. Kolay. Bu çavuş değil mi? Yumruğu atan çavuş az önce. O da bir şeylerden korkuyordu yüz ifadesi. Bir şeyler oluyor. Sevgili genç arkadaşlar. Sıkıntılı durumlar var. Olduğunu biliyoruz da. Havaya bakarak gitmiyorlarmış öyle.
What the hell?
Yakalayalım çavuş. Bu tarafa mı döndü? Hayır, hayır, arkanı dönme. Buradansa buradan devam et. İnşallah bir taraf.
What was that?
Çocuğu gördünüz mü? Oğlumdu galiba. Dur, ileride kapı var. Çocuğu gördük. Bakalım. Ya hayalet o ama. Açılmıyor. Bir daha zorlayayım mı? Yok. O zaman şuradaki kapıya doğru gidelim. Gel bakayım.
Yerde hala o gaz var bu arada, gördünüz mü?
Hey, Charlie, help!
Help! Help! Nerelisin sen kardeş ya? S. Ha, tık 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 yapacakmışım. Zamanında yapamadım. Anlamadım ki tık tık tıkı. İlk seferde açamamamız bize bir şey mal olacak mı acaba? Ya hemen ne gidiyorsun Charlie ya? Charlie tipin çok tanıdık. Acaba Little Hope'da oynamış olabilir misin Charlie?
Fuck no.
Yeah, you said it. Fubar and then some.
Gereksiz korktum. <laughs> Gereksiz korktum şu an. Vurulmuş adam ama galiba ha? Adam ölmüş. <laughs> Biraz gereksiz korktum ya. Niye böyle korktum? Loot var mı loot? Godfall oynuyor aynı ya. Shift'e basınca hızlı gidiyor mu bu oyunda? Ya da sağ klik mi? Bir ceset daha var.
God damn, another stiff? Who's the
Bakalım.
Oh, damn it, Buckley.
Buckley mi ölmüş?
Last time I saw him in the mess hall, he was fit as a fiddle.
poor fucker.
Geri dön. Oğlum canlı kalmamış lan şeyde. Gemide. Arkamdan gelen kim? Ha benmişim ya. Arkamdan ben iniyormuşum. Yani inen benmişim. <laughs> Abi kamera açılır çok acayip oyunda ya. Bu Demon'dan fazlası abi. Demon bu kadar arda arda öldüremezdi ya. Kaç kişi indirdi. Daha hızlı yürümek için shift'e basılı tut, okey. Şu anda zaten oyun bize tuşları falan öğretiyor.
So, is it just me, or are you getting a real strange feeling right now?
Evet. <laughs> Real strange feeling.
Do I look like a guy who likes to talk about his feelings?
<laughs> You look like a mess.
Değil mi? Boynum falan ağrıdı korkudan ya. O kadar gerildim ki. Gereksiz yere. Sesi bu kadar duymuyorsunuz benim kadar. Ben çok duyuyorum sesi. Ay ay ay.
Hey, Chuck? You see that kid over there?
No.
No? You feeling all right?
<laughs> İşte ben korkup yüksek sesten kork. Aha ölülere bak. Bay bay efendim. Görüşürüz kardeşim. Kendine çok iyi bak. Ne siz de korkun. Hoşuma gidiyor ben korkunca sizin korkmanız.
Charlie, get over here.
Silah alın. Silah var yerde bak. Bıçak falan var. Ama vurulmuş kafasından.
Thompson silah. Tabi bunlar hala doğaüstü bir şey olduğunu düşünmüyorlar. Çocuk gülmesi geliyor, duyuyor musunuz? Lan o yıldırım nasıl aşağı? Bu hikaye nasıl çözülecek gerçekten merak ediyorum ya. Hayır, gemi de dev gibidir. Arkada ayak sesleri. Come here.
Come here.
Piç kurusu. Aa, ölmüş. Yok, bence hayal görüyor.
Oh, God, no. Charlie!
Şortlu. Ha, çocuk o. Elinde bir şey var. Benden bir şey yapmamı isteyecek, elim mouse'da olsun hazır. Senin ben. Deşecek. Kalp krizi geçirdi. Ya da başka bir şey oldu. Oğlum, serinin adı Dark Pictures ya. Karanlık resimler. Çok dark ya.
Mayday! Mayday!
Aha, yaşayan birileri var.
Is anyone there? Hello? Can anyone out there hear me?
Yazık Bahriyeli. Ne yapıyorsun sen? Pozisyon nedir? Tekrar.
Oh, come on! Come on, damn it!
SOS yapıyor. Morse. Dı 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 dı.
What the hell is that?
Birden fazla kolu var abi. Haç gösteriyorsun da. Tam atlayıp kaçacaktı be. Allah kahretsin. Denk gelmeye bak. Filikaya takıldı herif. Allah kahretmesin ya. Bu arada bayağı film gibi izliyorum ben de. Hadi küratörle bir tanışalım. Hadi artık küre.
Yine farklı bir cover'ı O Death şarkısının. Won't you spare me over and not... Şimdi kapı açılacak, küratör girecek. Shawn Ashmore. Kim acaba bu? Hangi oyuncu? Yine tatlı bir intro ile giriyoruz. Şarkı çok güzel gidiyor ya. Hakikaten öyle Atahan. Hop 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 hop. Yanlış şeylere bastım. Tiplere bak ya. Mesela küratörün gerçek bir insan mı, farklı bir varlık mı olduğunu aşırı merak ediyorum. İkinci oyunda öğrenememiştik bunu. Muhtemelen birinci oyunda zaten öğrenemeyeceğiz. Biz kronolojiyi tersten yaptığımız için. Bak bak. Küratör acaba böyle... Bak Supermassive ya. Bu işi çok iyi biliyorlar ya. Supermassive Games. X-Men'deki buz adam. Ama X-Men'deki buz adam da çok şey değildi be. Anladım ama. Arkadaşlar bu bölümü severseniz, bu oyunu severseniz Little Hope'a da kesinlikle bakın. Aynı tatta çok güzel bir hikaye o da. Ya küratör dayım çok karizmasın ha. Şş. Fötürle. Evet. Tatlı, gizemli bir giriş yaptık. Küratör abimiz bizi karşılıyor. Ben ancak bu bölümü burada sonlandırıyorum. Intromuzu yapmış olduk bu güzel The Dark Pictures Anthology serisinden Man of Medan oyununa başladık ve ilk bölümünü böylece sonlandırıyoruz. Bu videoyu beğendiyseniz devamı gelecek serinin, oyunun 3,5 saatlik yanlış bilmiyorsam bir gameplay var. 40 dakikalardan, 45 dakikalardan ya da 30'ar dakikalardan bölümleri yapsak tahmin ediyorum 6 bölümde bitiririz bunu. İlk bölümün sonuydu. Bana eşlik eden arkadaşlarım sağdalar. Bana eşlik ettikleri için onlara çok teşekkür ediyorum. Onlara siz de bir selam gönderebilirsiniz. Çünkü onlar size az sonra selam gönderecekler. Kendinize çok iyi bakın. Korku oyunları janrasında içerik üretmeye devam ediyorum. Canlı yayınlarıma katılabilirsiniz. Her gün saat 9'da, en geç 9'da yayına başlıyorum. Ve her gün bir tane video yayınlıyorum YouTube'da. Farklı türlere de el atıyoruz ama. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.